Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Bey. Bugün sizlerle beraber Minecraft Bedra Bedwars oynuyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomda dün çektiğim gibi bugün de Bedwars çekeyim dedim. Şöyle hemen demirlerimizi alalım. Ben direkt elmas yerine giderim diye düşünüyorum ama. <clears throat> Tamam, şöyle <clears throat> ben hemen elmas yerine gideceğim. Neyse o gitsin hadi. Ben de yatağı kapatayım. Şöyle yatağı kapatıyorum. Hayır hayır. Arkadaşlar farkında bile değildim ya. O an. Neyse ki kıramadı yatağı. <laughs> Arkadaşlar çok beceriksiz bu ya. Tamam, şöyle ben burada bekliyorum. Ha, beş olsun ya. Şöyle bekleyeyim. Tamam, şöyle ben aldım. Gidelim. Yatağın şurasını da ben kapatayım ya. Hemen. Bir tane de kılıç. Tamam. Hadi ya, bizimki de ayak yiyecek herhalde bununla. Bizimki biraz beceriksiz ya, yanındaki kişi. Şöyle.
Şöyle bir tane de güvenlik duvarı koyayım, yoksa bizden başkaları da girebiliyor yani buraya. Olamaz. Yeşil takım bizim o tarafa doğru gidiyor. Olamaz, bana doğru mu geliyor bu? Allah, naneyi yedik sanırım. Yok ya, arkadaşıma yardım etmeliyim, o çok güçsüz. Geliyorum geliyorum, olamaz. Hayır. Hayır. Saldır saldır. Hayır hayır hayır, hadi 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 hadi. Öldüreceğiz onu, hadi. Hadi hadi, ölecek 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 ölecek. Oh be, başardık. Bayağı bir zor oldu ya. Ben başta o öldüremez diye düşündüm de ben olmasaydım tabii öldüremeyecekti ama yine de iyi savaştı o bence yani. Ben zümrüt almalıyım biraz. Hayır, almamalıyım. Allah belanı versin ya. Arkadaşlar strese girdim bu sefer, kendim düştüm ya. Adam gelmedi, ben kendim düştüm. Neyse yine elmas almaya gideceğim, yapacak şey yok. Kılıncımı da düşürdüm maalesef. Oo, bu yine geliyor. Şu yolu kırmalıyım. Bu sefer dövecek gücüm yok bunu. Hadi lan, hadi hadi hadi. Hadi. Olamaz, havada dövdü adam beni ya. Hadi hadi. Hadi döversin onu. Hadi lan. Yok ya, bu dövebilecek mi belli değil. Hadi döv döv. Herhalde dövdüler bizim adamı. Evet ya. Bizimki dayak yemiş. Ya zaten hep bizim takım. Lan ben de onların takıma gideceğim. Kimmiş lan o benim takımıma saldırıyor? Bak bir de iki kişiler. Birisi buraya geliyor. Diğeri arkadan iş yap. Hayır hayır hayır, kaç. Tamam. Tamam, en azından zırhım oldu, iyi.
Parkur yapabilirse geçer buradan. Tamam, çok iyi oldu ya. Oradaki adamın zırhını almam çok iyi oldu. Heh, tamam. Hayır ya. Ya benim açımdan gayet güzel oldu çünkü o adamın zırhı bana işe yaradı. Ha tabii ben yine alabilecekmişim. Alsam bilemedim. Bakayım. Göğüslükte şeyi almışım. Ya neyse ya, yapacak bir şey yok. Ben yine alacağım. Ha, daha on yediymiş, tamam. Ben şöyle bunu da aldım. Tamam. Tamam, ben şimdi onlara saldırmaya gidebilirim. Yeşil takıma diyecektim ama bizimki herhalde savaşmış onlarla. Neyse, ben de zümrüt almaya gideceğim. Tamam, bence bu kadar yeterli olacaktır diye düşünüyorum bana. Tamam, şöyle aldım. Hemen gidelim. Yolda inşallah düşmem ya. Ben böyle yerlerde biraz düşmem kolay oluyor. Elmas zırh da alacağım da daha yeterli şeyim yok. Biraz gelişim Ender Pearl falan alayım. Diğer takımlara saldırmaya gideceğim. Şöyle şunu da elimize alalım. Tamam, şunlar gereksiz eşyalar.
Şöyle bir tane bomba alayım. Şöyle şöyle. Tamam, gayet iyi. Elmasını da alayım, alayım. Zırh. Tamam, son bir tane daha aldım. Bizimki yine burada. Tamam, saldırıya falan hazırım gibi. Tamam, ben saldırıya gideceğim şimdi. Şöyle Ender Pearl'ümü de alayım. Ama blok mu alsam bilemedim yani. Yani. <coughs> Tamam, bu kadar blok yeterli olacaktır. Tamam, gitmeye hazırım. İyi, onlar da. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz hemen kaçmaya başladı bile. Fare gibi aynı. Hayır, elma kılıcı alamadım. Hayır, ölemem şu anda.
Olamaz. Hayır. Ya hayır ya. Ya orada ölmeyecektim ya. Of. Ya tamamen şans eseri oldu ya. Ya yanlış Ender Pearl atmasaydım. Neyse tekrardan gelişerek oraya giderim. Hemen şöyle bir tane kılıç alayım. Ben niye yedim onu ya? Aslında ben yemeğe basmamıştım gibi hatırlıyorum ama neyse. Olamaz ya. Kılıncım bile yok ve buraya onlar da baskın atmaya geliyor. Olamaz, ok atıyor. Hayır hayır hayır. Kılıncım bile yok. Nasıl dövüşeceğim ben şimdi? Şöyle. Tamam, bence bu kadar yeterli. Ben tekrardan base'ime doğru ilerlesem iyi olur. Tamam, şöyle.
Seni çağırıyorlar. Gelsin diyorlar.
Videoda olduğumu söyle.
E söyledim gelsin artık. Niye bize artistlik yapıyorlar?
Söyle işte, videodan sonra konuşuruz. Arkadaşlar kusura bakmayın. Oo, bu biraz kötü oldu işte ya. Bundan sonra biraz tehlikedeyim demek. Şöyle tamam.
Yani şimdi biraz tehlikedeyim çünkü ani ölüm de olduğundan dolayı beni okla vurmaya çalışıyorlar. Yani bir de iki kişiye te- karşı tek olunca biraz kötü oldu ama. O Ender Pearl atıp buraya doğru gelecekler gibi düşündüm ama. Oho! <laughs> Ay arkadaşlar çok komikti. Hayır ya, kaçıyor. Ama ben senin kaçmana izin vermem. Hadi bitecek. Hadi. Nereye ışınlandı bu? Ya bir yere ışınlandı ama. Evet, kazandım arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bedwars'ta oynadık yani. Önceki videoda da oynamıştık. Önceki videoda ikinci olmuştum. Bugün birinci oldum. Bu videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.